Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar elmas bulana kadar kazıyorum videosuna hoş geldiniz. Ama elmas bulamıyorum da hep şey buluyorum ben. Bütün zaten arkadaşlar benim elmaslarım azalmıştı. Böyle video çekmek için yani. Ben de böyle video çekmeyi düşündüm. Ben bundan niye kazıyorum ya? Bunun servet. İki stek şey çıktı. Arkadaşlar bu bizi benim için çok iyi arkadaşlar. Zaten ne kadar da adam ben bu video çekmek istedim yani. Hem demir farmda benim çalışmıyor yani, ben düşündüm yani. Öyle bir şey oldu gerçi. Elmas çıkmazsa arkadaşlar altlara zaten ineceğim. Şöyle şu kadar yol kat ettim zaten. Şimdi bütün taşlarımı koyacağım. Yani iki siteye yakın, 3 siteye yakın işte siteye topladık. Yani şunları da koyalım. Çakıl makıl ne varsa koyalım. Arkadaşlar. Zaten ben bu web'e zaten birkaç böyle bir 5 ay olmuştur bu haritayı kurana dek. 5 ay olmuştur.
Evet arkadaşlar, şu an yani hiç hiç madeni rastlamadık diyecektim. Yani kömür var. Yani nazar değdi. Bir sürü kömür. Ben zaten XP veriyor sana. Şimdi ben bir tane kazacağım, 1000 tane çıkacak. O kadar yani. Arkadaşlar şimdi dümdüz şeye kadar yol çizdik yani. Evet. Tam maden çıkmadı diyeceğim. Lapis çıktı. Yani ya dört kaç kere kırdım. Kaç tane geldi. Hadi arkadaşlar bir tane daha şalkır getirseydim ya. Demir. Demir görünce alasım geliyor böyle. Nedense. Neyse, umurumda değil. Alacağım. Arkadaşlar ben bu alanları kesmiyorum. Ya niye hiç maden yok artık ya? Ben bir madeni girerdik de ben dümdüz kazıyorum şu an. Üstü kırsam şimdi yani başka bir şeyde doğarız yani. Galakside doğarız. O kadar. Envanterim de doluyor. Zaten şalkırım da doldu. Benim bir sürü şalkırım vardı da. Hatta ben uzun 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 kazacağım. Meşaleyi koyacağım. Kaç tane demir, kaç tane elmas kaldı sayacağım. Öyle olacak o zaman. Kömür gibi geliyor ya. Benim de alasım geliyor o kadar. 21 tane o kadar.
Sonra arkadaşlar ben de burada hep öldüğüm için zaten envanteri koru moduna aldım zaten. Sadece hile o yani. Ben zaten çok hep öldüğüm için o modunu aldım. Envanteri koruma modunu aldım. Yani bir creeper geliyor, patlatıyor, ölüyorum. Eşyalarım gidiyor yani. Yani zaten sinir oluyorum ben o creeper'lara. Neyse ben çok kazacağım. Yani 44. 3 stack demire yakınlaştık şu an. 3 stack yine reklam. Neyse. Arkadaşlar 10 abone olmamıza çok az kaldı. Siz de lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar ben dümdüz kazıp hemen geliyorum. Arkadaşlar çok kırmadım. Daha gittim. Sadece bu mu geldi ya? Zaten demirden başka bir şey gelmiyor ya. Elmas zaten elmas bulduğum an zaten bu seriyi tekrar başlayacağım yani. Arkadaşlar bu arada çakıla zümrüt satan bir tane köylü vardı. Alsam mı acaba? Neyse dönüşte alırım. Envanterim dolu. Envanterim dolu oluyor. Neyse ben bir envanteri şey yapayım. Envanterim düzeni bozuk zaten. Zaten bu işe yaramayan eşyaları at. Çakılları alalım. Güzel bir envanter sağlıklı düzeni yaptım. Zaten taş ben toplayacağım zaten taşları. Bir sürü taş toplayacağım zaten.
Arkadaşlar ben dümdüz kazıp tekrar geliyorum. Arkadaşlar çok kazdım. Şimdi arkadaşlar ne birikti diye bakacağım. İyi. <gasps> Elmas. Allah elmas bir elmas. Tamam. 3 tane elmasım oldu şu an. Arkadaşlar şimdi bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.